Merhaba arkadaşlar, ben Ugurcan Ozcan. Şimdi size Dreamweaver ile C S S kodu ile menü yapmayı öğreteceğim. Öncelikle Dreamweaver'ı açıyoruz. Ve buradan Create New H T M L diyoruz. Buradan önce menülerimizi yazacağız. Menülerimizi yazaca-, e, yazmak için liste oluşturmamız lazım. Properties'ten listeye tıklıyoruz ve menülerimizi yazıyoruz. Ana sayfa, iletişim, ürünler. Evet. İletişimin altında M S N, telefon, ürünlerin altında da ayakkabılar, çantalar olsun. Şimdi M S N ile telefon iletişimin alt menüsü olduğu için Properties'ten içe doğru sürükleye basıyoruz. Evet. Ayakkabılarla çantalarda ürünlerin alt menüsü aynı şekilde. Ve şimdi ana sayfaya link verelim. Ana sayfa nokta H T M L. İletişime link vermemize gerek yok. O çünkü açılır menü. Buna D S yapıyoruz. M S N'e iletişimi seçip D S koyuyoruz. D S arkadaşlar boş, e, linktir. M S N'e m nokta H T M L yapıyoruz. Telefona t nokta H T M L yapıyoruz. Ürünlere de aynı şekilde D S koyuyoruz. Ee, C T L S yaptık. Ürünlere D S. Ayakkabılarla çantalara da A nokta H T M L diyelim. Şimdi arkadaşlar ana sayfaya gelip oradan U L'ye tıklıyoruz ve U L'de New C S S Rule diyoruz. Buradan Paste it on your selection, yani seçtiğimiz etiket burada. Seçtiğimiz etiketin, e, C S S'sini düzenle diyoruz ve OK'a basıyoruz. Buradan düzelteceğimiz üç tane şey var arkadaşlar. Önce yazının, e, yerini ayarlayacağız. Buradan box'tan içeri ve dışa olan ayarlığı sıfır olacak ve bakın hepsi aynı hizada oldu. Şimdi, e, bloktan, pardon listen list style tipi nine yapıyoruz ki başındaki işaretler kalksın. Apply diyoruz ve tamam, men-, menümüz hazırdır. Şimdi tekrar sırayla bakın ana sayfaya gittikten sonra ikinci etiketimiz olan li'ye tıklayıp New C S S Rule diyoruz ve Base it on your selection diyoruz ve OK diyoruz. Burada ise düzelteceğimiz pozisyonu reality yapacağız. Position reality ve buradan width yüz altmış olacak. Box width iki yüz yapalım. Ee, Float left yapalım. Yani sağ, sol, soldan sağa doğru olacak menülerimiz. Ve background'ı da siyah yaptık mı apply diyoruz. Tamamdır. Şimdi arkadaşlar, ana sayfaya tekrar tıklayıp link özelliklerini düzelteceğiz. Yani link A etiketine tıklayıp new C S S rule dedikten sonra based on your selection istediğim etiketi düzeltiyoruz. Ve buradan box sekmesinden e, yüksekliği otuz piksel yapıyoruz. Ve bloktan display'i yaptıklarımız gözüksün diye display'i block yapıyoruz. Öncelikle apply diyelim. Bakın otuz piksel oldu. Ve ondan sonra type, e, yazı tipine geldikten sonra color'u color'ı beyaz yapalım. Kalın yapalım ve altında da çizgi olmasın. Bold ve text decoration'dan nine diyoruz. Apply dedikten sonra tamamdır. Ve yazımızın yerini seçelim. Box padding. Padding'den top e, left beş yapalım. Left otuz yapalım. Top otuz yapalım. Top'ı ellemeyelim şimdilik. Type'den line height'ten yukarıdan aşağı olması için de otuz yaptığımız zaman bakın güzel bir görüntü ortaya çıktı. Ve şimdi buradan body U L li body U L li'yi text e, duplicate yapıyoruz. Bize bunun kopyasını versin diye. Burada body U L linkin li pardon e, li boşluk a hadi hover yapıyoruz. A'dan sonra hiç boşluk bırakmadan iki nokta ve üzerine hemen hover koyuyoruz. Bu yazının üzerindeyken üzerindeykenki durumunu yapıyoruz arkadaşlar. Buradan sadece yazının rengini değiştirelim. Yazı üzerine geldiğinizde beyaz yazı sarı olacak. Apply diyoruz. Apply ve OK diyoruz. Ve buradan aşağıdaki sekmelerden birine tıklıyoruz ve ikinci U L, birinci değil ikinci U L'ye tıklıyoruz. Buradan New C S S Rule deyip Based on your selection seçtiğim etiket düzeltiyoruz. Burada pozisyondan absolute diyoruz. Kesinlikle göz kesinlikle demek absolute. Buradan e, yukarıdan otuz, aşağıdan sıfır. Yani yukarıdan otuz, aşağıdan sıfır olacak ve bloku ve blok kısmından display yapıyoruz. Üzerine gelmeden gözükmesin. None yapıyoruz bunu display. Üzerine gelmeden gözükmeyecek. Bakın. Şimdi ekleyeceğimiz özellik ise iletişimin veya ürünlerin üzerine geldiğinde alt menü gözükecek. Şimdi onu yapacağız. Bunun için de ana sayfaya tıklıyoruz ve oradaki li ana sayfa Li'ye tıklayıp New C S S rule diyoruz ve üzerinde olduğum C S S'yi düzelt diyoruz ve Li hover, yani li hover durumundayken U L'nin şeklini vereceğiz. Evet arkadaşlar, buradan da sadece üzerine geldiğimizde gözükmesini yapacağız. Box display block diyoruz ve apply deyip sitemizi F on ikiye basarak çalıştırmamız, e, çalıştıracağız. Fakat önce kaydetmemiz gerektiğini söylüyor. Biz de C S S menü menü diye kaydedelim ve şimdi F on iki ile çalışıyor. Bakın arkadaşlar, öyle güzel bir menü yapmış olduk. w w w nokta ugurlu yazılım nokta com. Teşekkür ederim. Ben Ugurcan Özcan.